Arkadaşlar herkese merhabalar. RTA Lab. Şimdi rtalb'la ilgili son yayınım 15 Ağustos 2023 tarihli. Burada arkadaşlar tekkeyi bekleyen çorbayı içer mi? Şimdi rtalb tarafında videomun başlığı da kedi buradaysa ciğer nerede dedirten hisse RTA Lab. Şimdi neden böyle bir başlık attım? Onunla ilgili arkadaşlar çok kısa da olsa bir bakalım. Şimdi RTALB'ın kap kısmına gelip bağlı ortaklıklara baktığımız zaman A1 Kapital Yatırım menkul değerlerin %43'ü an itibariyle RTA laboratuvarlarında gözüküyor. RTA Lab'ın ben o videoyu çektiğim zaman aşağı yukarı şuradaki piyasa değeri %70 daha düşüktü. Şu an için 1 milyar 690 milyon lira gözüküyor. A1 Kapital'in piyasa değeri an itibariyle 5 milyar 530 milyon lira. Yani şuradaki değerin %43'ü RTA Lab tarafından. O yüzden öyle bir başlık atma gereği duydum. Hani kedi buradaysa ciğer nerede, ciğer buradaysa kedi nerede? Nasrettin Hoca'nın biliyorsunuz güzel bir fıkrasıdır. Şimdi 15 Ağustos tarihi arkadaşlar yanılmıyorsam şurasıydı. Çünkü şuranın üzerine atmasını bekliyordum ben hisse senedinin. Aynen 15 Ağustos tarihi. 11 liralarda bunu katıl tarafında da paylaştım arkadaşlar. Aşağı yukarı ayın 14'üydü. 11 lira 11 lira 10 kuruşlar gibi burayı paylaştım. Şimdi şurada aşağıdan gelen bakın şuraya bir kanal dersek bakın aşağıdan gelen buradaki desteğin üzerine atınca burada hareketler hızlandı. Şimdi hareketler ne kadar hızlandı arkadaşlar? Ona da beraberce bakalım. Aşağı yukarı şuradan bakabiliriz oradaki pullback'ten. %80'e yakın bakın 15 Ağustos'tan 24 Ağustos'a kadar yani 9 günde burada %80'lik hisse senedi tarafında bir artış oldu. Şimdi şurası geçmişten gelen bakın bizim bir direnç bölgemiz. Burası ta aşağılardan geliyor ve arkadaşlar buranın üzerine kuvvetli bir mumla attık. Şimdi tekrar hisse buranın içine girerse burada satışlar hızlanır. Bir kere onu söyleyeyim. Daha önce bizim bakın iki kere direnç olarak çalışan bölgemiz 15.93 ile 15.48 arasına tekabül ediyor. Şimdi şurada 19.55'lerden aşağıya doğru buraya bir pullback mi yapıyoruz? Bakın burası çok önemli. Yoksa burası tekrar aşağılara doğru satış derinleşir mi? Burada maliyetiniz buralardaysa çok fazla korkacak bir şey yok arkadaşlar. Ancak burada yeni maliyet açan arkadaşlar lütfen ama lütfen temkinli olsun. Çünkü aşağıya da yukarıya da sert hareket eden tahtalar. 15.48'in altında stoplu, üstünde tekrar bakılabilecek şekilde mesela rtalb tarafı düşünülebilir mi? Şimdi ama burada yakalansam bile nasıl anlatayım arkadaşlar? Bunun %43 sahibi olduğu bir iştirakın piyasa değeri an itibariyle 5,5 milyar lira. Bu şirketin kendi değeri var. Yani kendi zaten bir iş yapıyor arkadaşlar. Bu başlı başına bir halka arz olmuş bir firma. Yani bunun halka arzından sonra zaten pandemi döneminde yaptığı bir şey var. O dönem A1 Capital'in %43'ünü aldı. Şimdi bunun kendi değeri yok mu? Yani temel olarak rtalb tarafı gerçekten uygun fiyatlı bir hisse senedi. Şimdi eğer şuradaki çanağa bakın arkadaşlar, burası önemli. Eğer aşağıda maliyetlendiyseniz sorun yok. Fakat yeni maliyet açarken lütfen ama lütfen temkinli olun. Çünkü bunda fayda var. Eğer buradaki çanağa bakın, hisse senedi yukarıya doğru koyarsa arkadaşlar, şu bölgeyi hatırlayanlar vardır. Pandemi sonrası bizim oluşan all time high'ımız şu bölgede bizim zaten bir tane neyimiz oluşuyor arkadaşlar? Bearish order bloğumuz oluşuyor. Buradaki çanağın hedefi de aşağı yukarı 26 liralar. Ve arkadaşlar bakın 26 liralar daha önce bizim bearish order block, yani şuradaki market kırılımının geldiği noktalara kadar geliyor. Şurası da alınabilir çünkü aslında buradaki trendi yani genelde şuradaki dalga kırdırıyor gibi. Fakat buradaki çanak hedefi vesaire bilmem ne 23.42 ile 26.34 arası buradan bu yukarıya doğru şuradaki çana orta vadede almak isteyebilir. Ama dediğim gibi arkadaşlar, yani sen şurada maliyetlenmediysen burada maliyet açarken muhakkak ama muhakkak stoplu işlem yapmak zorundasın. Rtalb tarafı çok fazla soruluyor arkadaşlar. Çok çok fazla soruluyor. Şu bölgede zaten ben katıl tarafında paylaştım. Bir gün sonra da genele bir video çektim. Umuyorum değerlendiren insanlar olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.